Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Stranger videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz Scary Stranger'a yeni bir güncelleme gelmişti ve yeni güncellemenin ilk bölümünü sizlerle beraber oynayıp bitirmiştik arkadaşlar. O bölümümüzün ismi de Mind Control'dü. Şimdi geldik sıra Soup Level'e. Bakalım bu Soup Level'de bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle başlıyoruz. Bir önceki videomuzda zaten videonun sonuna doğru bu e, kısa e, animasyonumuza bakmıştık arkadaşlar. Animasyon mu, sinematik mi, her ne, her ne demek isterseniz e, bakmıştık ona.
Kids are going to make soup
Aha, şimdi tekrardan bakıyoruz zaten. Kendisi bir tane çorba pişiriyor.
be mine now.
Çorba pişiriyor. Bak çorbayı koydu. Acıkmış. Acıkmış. Ne çorbası o? Mercimek mi? Ee, find out the what the stranger allergic to. Şimdi ne var burada arkadaşlar? Black pepper, karabiberi var. Deterjan var. Ee, sanırım başka da bir şey yok. Bize karabiber ve deterjana ihtiyacımız var anladığım kadarıyla. Şimdi yolumuz başlasın bakalım. Şimdi o, aa, o ne?
Good looks a good I've got it all.
Oraya bir şey bıraktı. O, oraya bir şey bıraktı. Orası neresi arkadaşlar? Öncelikle gidip onu bulmam lazım. Üst kat mı orası? Dur in bakayım oradan. Çık oradan çık. Çık oradan. Aynen üst katta ee, sağ odada. Sağ odada. Üst kat sağ odada. Üst kat sağ odada. Kendisi şu anda ne tarafta bilmiyorum ama burada bir yerde onun e, aha tamam şuradan çık. Lan beni nereden gördün? Nereden gördün? Ne olursun bırak beni. Ne olursun beni bırak. Aa, aşağıdan dolanıyor. Manyak ya. <laughs> Sen oradan dolan dolan. Ben de buradan devam ederim yoluma. Geliyor mu buraya? Yok, gelmiyor. Şur şurada galiba o bıraktı kağıt. Aynen kağıt burada arkadaşlar. Kağıdın üstünde ne yazıyor? Şuna bir bakalım. Şuna bakalım ne yazıyor? Alerjik report. Aa, alerji raporu. E bu nasıl? Buna ne yapacağım ki? Alamıyorum da. Makas var burada bir de hani. Makasla açabilir miyiz bunu? Aha vallahi açtım lan. Read Stranger the Report. Bir saniye bakalım. Evet şu anda ismi mister Grumpy, elli sekiz yaşında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağlık belgesi. Ee, alerjileri boraks ve black pepper'a black pepper'a alerjisi varmış. Ee, tamam. Tamam, bize de gösterdiği şey buydu. Ee, peki de orijinal form. Bunu bir dakika, bunu kapatmamız lazım. Kesin kapatmam lazım bunu. Bu, bu bununla alakalı bir şey var mı? Aha. Oğlum he, harikayım ya. Gerçekten harikayım. Tamam, bir daha şey yapamayacak. Şimdi boraks da arkadaşlar genellikle e, böyle deterjan şeylerinde olduğu için bize bir tane deterjan ve bir tane de black pepper var. Black pepper karabiber olduğu için o da mutfakta olduğunu düşünüyorum. Mutfağa gidelim bir. Her yere bakacağız. Her yere bakacağız. Burada bir şey var mı? Her yerde bir şey koymuş olabilirler. Deterjan genellikle e, tuvalet tarafında olur. E, şeyde Black Pepper'da arkadaşlar nerede olur? Tabii ki de mutfakta olur. Önce mutfağa bir gidelim. Önce mutfağa gidelim. Mutfakta bulamazsak da her yere bakacağız artık. Şurayı aç. Bakayım, çorbası burada. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler var mı? Yok. Aha. Ne bu? White pepper, black pepper. Tamam. Black pepper'ımızı bulduk. Black pepper'ımızı bulduk. Güzel. Burada da bir şey yok. Şimdi bize şey lazım.
Ee, deterjan lazım arkadaşlar. Deterjan da nerede olabilir? Nerede olabilir? Bir saniye. Şurada bir yerde olabilir belki. Eşya dolabı gibi bir şey var. Yok. Aa, şeye bakalım bir saniye. Araba garajının oraya bakalım. Aç bakayım. Burada olabilir mi? Deterjan var mı? Ee, burada da yok ya. Burada da yok. Burada da yok. Bulamadık. Şu arabayı bir şey yapayım da. Gel gel. Gel gel. Gel hele gel gel. Aa, kel oldu lan bir an bu. Tamam, alarmı çalıştırdım. O buraya doğru gelirken biz gene bir üst kata çıkalım.
Why isn't the news?
Ee, aa, oturdu oraya. Çok güzel, çok güzel. Otur oraya. Aa, arkadaki eve bakalım. Dur dur. Arkadaki eve bakalım arkadaşlar. Belki burada olur. Neden olmasın? Kaç paraymış?
Show anything on television.
yüz. Paramız var mı? Paramız da yetmiyor ki almaya. Paramız da yetmiyor. Mecbur bulacağız. Mecbur bulacağız onu. Bir dakika. Dın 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 dın. Burada da bir şey yokmuş ya. Burada da bir şey yokmuş ya. Allah Allah. Bulamadık. Bulamadık. Şu odaya bakmadım galiba. Bir saniye. Şu odaya bakalım. Allah. Bütün enerji enerji gitti. Bize enerji lazım. Acil enerji lazım bu arada. Enerji şu, şu şeyde vardı sanki. Burada yok muymuş? Burada? Burada da yok. Şimdi işler birazcık karıştı. İşler birazcık karıştı. Kendisi dışarıda. Kendisi dışarıda. Bu odaya bakmış mıydım? Bir saniye. Bu odaya baktık. Tamam, buraya baktık. Şimdi bu odaya bakmam lazım.
Back to my
Bu odada bir şey var. Aha dur, şurada belki enerji falan buluruz. Belki burada da olabilir. Belli olmaz. Yok mu lan burada bir şey?
little teacher.
Nasıl olmaz ya? Koskoca şurada hiçbir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Şimdi buralarda bir şey var mıdır? Yok. Buralarda da bir şey yok. Aa, birazcık sıkıntıya girdik sanki. Birazcık sıkıntıya girdik sanki. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Başka bir oda, başka bir oda. Hemen başka bir oda. Başka bir oda. Burada var mı? Bakayım. Buraya bakayım. Aha buldum. Buldum. Deterjanı bulduk. Deterjanı bulduk arkadaşlar. Tamam. Şimdi kapıyı kapat, kapıyı kapat. Enerjimiz bitti. Enerjimiz bitti arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Enerji almak için ee, olan gene paramız yetmiyor ya. Gene paramız yetmiyor ya. seksen beş paramız vardı. seksen beş paramız vardı. Durun bakalım. Bize yeter bu. Bu süre, bu süre içinde ben şey yapacağım. Oğlum hiç görmedim onu da.
Don't ever come back to my house.
Keşke görseydim. Şu başlangıç yerimize gidelim. Başlangıç yerimizde bir tane enerji bulabiliriz diye düşünüyorum.
I could whack away
Bir saniye. Şuradaki bir tane enerji vardır ya.
good.
Ne olursun olsun. Ne olursun. Burada enerji enerji kullanmadım ben.
Yok mu? Nasıl olmaz? Nasıl olmaz ya? İlerleyelim. Vallahi yok. Vallahi yok arkadaşlar. Neyse zaten oyun sonuna geldik büyük ihtimalle. Şimdi birazcık bekleyeceğim ve enerji biriktireceğim. Daha sonra da mutfağa doğru gideceğiz. Çorbaya bu ikisini dökeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bitecek. Bakalım. Evet, şu anda üç çubuk enerjim var ve bu üç çubuk enerjiyle acil bir şekilde e, mutfağa gidip bunları dökmem lazım. Haydi be, yapabilirim bunu, yapabilirim. Neden yapamayayım? Mutfağa geldim, mutfağa geldim. Tamam, çorbasına dökeceğiz şimdi. Black Pepper'dan başlayalım şöyle. Bir dakika. Yo, bu çorbayı değil, bunun tabağına dökeceğiz. Tabağı nerede? He, burada burada. Tamam. Dök buna. Oh, bunu dök. İşte bu. Run diyor, run diyor. Kaçın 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 kaçın. Kaçın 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 kaçın. Beni kimse yakalayamaz. Tamam. Başardık arkadaşlar, başardık. Oğlum buralarda genellikle ener- enerji şişesi falan olurdu. Onlar da bitmiş. Ama sıkıntı yok, her zamanki gibi. İki tane enerji çubuğu aldık ve bitirdik. Tam yetti bize. Tam yetti. Haydi bakalım mister Grumpy. Gel gel. İşini bitirdim oğlum var ya. O alerjin sana çok kötü hastalık yapacak sana. Git git git. Mutfağa geldi. Aha geldi. İç çorbanı iç. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İç bakalım. Oğlum orada değil miydi? Heh, orada. Aha. İçiyor çorbasını. Oo, yarasın. Aha, gorile gitti lan. Oh, goril de şimdi ağzını buna kıracak. Lan geliyor. Goril geliyor. Anam. Anam. Goril kovalıyor arkadaşlar. Aa, hapşıra hapşıra kaçıyordu, gördünüz mü? <laughs> Hapşıra hapşıra kaçıyordu. Evet, home diyelim. Başka bölümümüz kalmadı. Hemen bir kontrol, ondan, ondan bir kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi bütün bölümleri bitirdik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan devre tıklayabilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.